Yollarımız ne çok kesişti bu ara.
Eğer yine kızın peşindeysen
Yok, ben artık senin peşindeyim.
Meseleniz neyse çıkın dışarıda halledin. Babam gelecek birazdan.
Duyman gerek. Belki koruduğunuz katilin kim olduğunu söylemeye ikna olursun.
çık dışarı.
Burada konuşacağız. Meryem de duyacak.
Meryem hemen güvenliği ara.
Bilmek istiyorum neymiş?
Hayırdır savcım? Biraz gerginsin. Ne var o çantanın içinde?
Çık şuradan.
Ne var o çantanın içinde?
Pişman ederim seni bu yaptığına.
Ne yapıyorsunuz?
Herkes için kötü olacak bunun sonu.
Herkes dediğin babam herhalde.
Ne demek istiyorsun sen?
Saçmalıyor.
Babamı kurtarmak için para aldığını söylüyorum. Şu anda o çantanın içinde.
Başını büyük bir belaya sokuyorsun.
Oktay.
İlk değil. Dava zamanı seni içeride tutmak için de para almıştı.
Yalan söylüyor. Meryem.
Git buradan.
Meryem bana...
Topla şunları. Git buradan. Babam bizi daha fazla yan yana görsün istemiyorum.
Meryem bir beni dinler misin?
Oktay! Git buradan. Sırrını saklayacağım.
Onun için değil.
Tuzak kurdular bana.
Hala nasıl yalan söyleyebiliyorsun?
Meryem lütfen böyle konuşma.
İnanmıyorum sana. Eğer bir kere daha inanırsam kendimi affetmeyeceğim. Defol git.
Ama bak göreceksin. Göreceksin o adamı, o para alıyorsun dediğin herifi bulup kendi ellerimle içeri tıkacağım.
Oktay sen niye karıştın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.